Kamışlı Köyü'ne kamp eğitim merkezine gelmişiz. Dün akşam kar yağdı. Çocukların çok heyecanlı bir şekilde bugün kayak taktık çocuklarla beraber. Bugün çocuklar bayağı çok neşeli. Bu antrenmana buraya geldik. Çocuklar bayağı mutlu. İnşallah bunun devamını da getiririz. Biz şu an 50 sporcumuz var. Önümüzdeki yarışlara hazırlık yapıyoruz. Amacımız nedir? Bizim toplamda 40 milli sporcumuz var. Bunu daha da yükseğe çıkarmak istiyoruz.
7 yıldır bu sporu yapıyorum. Burada etaplara çalışıyoruz. Dün akşam kar yağdı burada. Biz de kendi pistimize gelip burada antrenmanlar yapıyoruz. Hedefim milli sporcu olmak.
4,5 yıldır bu sporu yapıyorum. Hedefim milli sporcu olmak. Etaplara çalışıyoruz, antrenman yapıyoruz. Gelecek ayın, Ocak ayının 15'inde etap yarışlarımız var. Kar yeni yağdı Yüksekova'ya. Mutluyuz.
Bağladım, gel. Gel. Gel bağladım.